Merhabalar, ben Tufan Barut. bin dokuz yüz yetmiş sekiz İzmir Alsancak doğumluyum. Bilkent Üniversitesi Grafik Tasarım Bölümünde eğitim aldım. Evliyim ve bir kız çocuk babasıyım. Gayrimenkul sektöründe iki bin on beş yılında, e, gıda sektöründen adım attım. Coldwell Banker markasıyla ve şu an Trio Gayrimenkul olarak sektöre hizmet veriyorum. Alanımı lüks konut gayrimenkul danışmanlığı olarak seçtim. E, çalışma bölgem sahil evleri, Liman Reis, Kahramandere, Çeşme ve Urla olarak belirledim. yedi yıldır sektörün içindeyim ve bu zaman zarfında üç yüz elli sekiz adet işleme imza attım. Tabii ki bu karşılıklı güven, e, ve sizlerin bana güveniyle oldu. Ayrıca bunun için çok teşekkür ederim. Neden Tufan Barut'la çalışmalısınız? Ben duymak istediklerinizi söylemiyorum. Doğru ekspertiz, doğru fiyatlandırmayla hızlı bir şekilde sonuca ulaşabiliyorum. Bunun en büyük artısı Trio Gayrimenkul'de aldığımız eğitimlerdir. Power Blue olsun, Lüks Konut Gayrimenkul Danışmanlığı eğitimi olsun. Bunların hepsini harmanlayıp piyasaya çıktığınızda eliniz kuvvetli bir şekilde hizmet verebiliyorsunuz. Hızlı sonuç için aslında Tufan Barut'u seçiyorsunuz. Hızlı, en doğru sonucu almak istiyorsanız ben burada Trio Gayrimenkul'de sizlere hizmet veriyor olacağım.